Bugün Google Earth Pro ile e, görüş alanını inceleyeceğiz birlikte. Bunu e, birçok amaçla kullanabiliriz. Örneğin herhangi bir yerden bir gayrimenkul aldınız. Orası arazi olabilir, daire olabilir, zeytinlik olabilir. E, bunları oraya gitmeden e, birçok fikir edinmek için e, Google Earth Pro'dan destek alınabilecek, alınabilecek bir durumda. E, tamamıyla yüzde yüz doğruluk olmasa, olmamasıyla beraber e, güncelle, en az güncellemeden önceki durumunu görebiliyorsunuz. E, burada hemen üç tane nokta belirleyelim. E, buranın üç noktanın e, bir tanesinin e, dere yatağına yakın olması, bir tanesi daha yamaçta olması, bir tane de bir tane daire olarak seçelim. Gayrimenkul bir daire aldığımızı varsayalım. Ve konumlarını, koordinatlarını e, şuraya da girebilirsiniz. Örnek bir koordinat paylaşıyorum. Şu anda beni o koordinata götürüyor. E, koordinattan da yani bulabilirsiniz. Ama ben burada e, kendim oluşturacağım örnek yerler aynısı aynı noktada ekranda görünmesi için üç noktayı kendim belirleyeceğim. Birinci nokta, bir gayrimenkul aldığımızı düşünelim ve şu blokta olduğunu varsayalım. Şuradaki yerleşim alanının bloğunda varsayalım. Ee, gayri, bunu kaydetmemiz gerekiyor. Gayri menkul daire örnek bir diye diye kaydedelim. Bu geçici yerlere gelmektedir hemen burada klasörlerin altında. Şurayı kapatalım. Daha sonra e, örneğin e, bir e, arazi aldık. Parsel sorgudan yerini öğrendik. Ve buranın da e, şu noktaya düştüğünü varsayalım. Zeytinlik örnek iki. Bu da bu şekilde. Buraya gelse gelmese de mouse'dan e, geçici klasörleri taşıyabilirsiniz. Bir tanesi de hemen karşı yamaçta e, bir noktayı e, baktığımızı varsayalım.
Tarla üç şeklinde kaydettik bunları. Burada e, örneğin şu yamaçtaki e, şey, e, iki tane örnek bizim gayrimenkul dairemizi görüp görmediğine hep beraber bakalım. Nereleri görüyor, zeytinliğimiz nereyi görüyor diye bakalım. Buradan sağ tıklatıp e, görüş alanını göster dediğiniz zaman e, otomatik ayarla deyip bir müddet beklemek zorundayız. E, şu anda belirlediğimiz nokta e, önünde herhangi bir engel var mı yok mu hepsini e, görebiliyoruz. Şu anda zeytinlik e, örnek ikide gördüğünüz gibi e, hatta biraz daha yükseltelim. E, sadece vadinin karşısını görebiliyor. Şuraları görebiliyor. Şu yeşil alanla görünen noktaların tamamını görebiliyor. Onun dışında düşünün, bak şu tepedeki daireyi bile göremiyor. Ama aşağıdaki şu blokları görebiliyor. Ee, buradan çıkalım. Ee, örnek üçüncü yerimize bakalım. Buradan da ayrıca bir şey daha belirteyim. Burada da yüksekliklerine dikkat ederseniz görebiliyorsunuz. Örneğin üzerine tıklattığınız zaman yüz elli metre olduğunu, yukarısının otomatik olarak ayarla tekrar başlatıyoruz. Örnek tarla üçün daha birçok noktaya e, hakim olduğunu görebiliyoruz ama e, dere yatağı olup dere yatağında olup olmadığını da beraberce bakalım. Bir de şeyi de yapalım. Oraya geçmeden önce şu örnek almak istediğimiz dairenin e, görüş alanı bir de e, göster dediğimiz zaman nereleri gördüğünü, bunun tabi katları hesaplamıyor. Direkt zeminden hesapladığı için kat kaçıncı kattaysa o katı koştuğun zaman daha da size başka bir fikir verebilir. Örneğin bu daire denizi görüp görmediğine beraberce bakalım. Görüldüğü gibi maalesef denizi görmüyor. Normalde o kadar yüksek bir yerde ki e, yüksekliği o iyi olmasına rağmen e, deniz görüş alanına girmiyor. Hani derler ki deniz manzaralı, buradan anlaşılabilir.
Şimdi bu bölgenin e, zemin yapısını e, öğreneceğiz. Onda iki noktayı belirliyoruz ve karşı da, dağa kadar gidiyoruz. Bunu da kaydet diyoruz. Örnek çizim diyelim buna da. Örnek çizim. Buradan renk stillerini değiştirebilirsiniz. Sarıya dönüştüreyim ben bunu. Kalını, kalın da, kalınlığını da ayarlayabilirsiniz. Burayı da ben beş yapayım. Rakam ayarını da zemine bağlı olarak ayarlanmış zaten. Tamam diyorum. Şimdi bu yapmış olduğumuz doğrunun e, gayrimenkulümüzün yerleri burada üç noktada e, yi da e, kapsayacak şekilde e, tam detaylı olmasa da e, bize bir e, fikir verecektir. Daha detaylı bak bakmak için de biraz daha ilerleyen dakikalarda onu da göstereceğim. Buradan sağ tıklatıp bunun yükseklik profilini göster dediğimiz zaman e, şu anda okun, e, kırmızı okun olduğu yer e, yüksekliği iki yüz otuz beş metre ve bizim e, örnek daire gayrimenkule geldiği an e, tam üzerine geldiği zaman e, iki yüz yetmiş dört, yüzde on bir eğim, yüzde on eğimi de gösteriyor. Ondan sonra geliyoruz tamamıyla tam bizim zeytinlik ikinin karşısına geldiğimiz zaman dere yatağına yakın olduğunu ama dere yatağında olmadığını görüyoruz. Şey, daha da geldiğimiz zaman deniz seviyesinden yüz elli iki metre, örnek tarla üçe geldiğimiz zaman da yüz elli dokuz metreye deden geldiğini, en azından e, şu, şu noktada dere yatağını, dere yatağının tam bu noktada olduğunu görebiliyoruz. Çizimimizin de mesafesini de görebiliyoruz buradan. bir nokta yirmi sekiz başlangıçtan aldığımız, başlangıçtan buraya kadar bir nokta yirmi sekiz metre. Bu e, ölçüm niye önemli? E, şunun için tekrardan başka bir noktaya geleyim. Şuradan bir çizim aldım. Burayı da renk değiştirmek isterseniz değiştirirsiniz. Kalınlıkta şuraya tekrar beş diyeyim. Örnek çizimi gördüğünüzde yine yükseklik profilini göster diyoruz.
Tarlamızın olduğu, hatta dur şunu ben e, tabi bunları e, sağ, onların üzerine tık sağ tıklatıp özellikler dediğimiz zaman e, bunu çok rahat bir şekilde tam istediğimiz noktaya getirebiliyoruz. Tamam diyorum. Şimdi yükseklik profilini göster diyorum. Tarlamıza da yaklaşalım biraz. Şunun dere yatağı olduğunu zaten belli. Ee, şuradan geliyoruz. yüz kırk yedi en düşük nokta, en, en düşük noktaya geldiğimizde yavaş yavaş devam ediyoruz. Geliyoruz ve tarlanın hizasına geldiğimiz zaman yüz elli metre de olduğunu ve yamaç bir noktada olduğunu görebiliyoruz. Birazcık daha detaylı bakalım. Şimdi arazimizin şu alanın, alanın alan olduğunu düşünelim. Buranın eğimine bakacağız. Düzlük mü? Burada herhangi bir eğim var mı? Yok mu? Şeklinde eğim kontrolü. Tamam dedim. Bunu da tekrar özelliklerden renk stilimizi sarıya görünür açısından değiştirelim. altı yaptık. Tarlamız şu alan olarak düşünelim. Tabi buradan da çekebiliriz. Yükseklik profilini göster dediğimiz zaman tekrar tarlaya da yaklaşalım. Hafif bir eğim olduğunu görebiliyoruz. Bir de tarlamız buradan başlamış. Şuradan da hemen bir koordinat alalım. Eğim alalım. Bunu da kaydet diyoruz. Renk sarı yapıyoruz.
Çaprazlamasına yükseklik profiline göre, evet, tekrar arsaya doğru gidelim ya da araziye, tarla, her neyse seçtiğiniz nokta. Evet, bir eğim burada gözükmüyor pek. Ama e, diklemesine eğim şeklindedir. Burada bir önemli daha nokta belirleyelim. Burada mesela e, örneğin orada elektrik yok. Doğada bir yerdesiniz. Buraya e, yenilenebilir enerji şeklinde bir enerji sistemi kullanmak istiyorsunuz. Güneşin e, orayı etkileyip etkilemediğini görebiliriz şu şekilde. Burada e, gün, yeryüzüne düşen güneş ışığını e, gittiğimizde şu, e, saat kaçta, örneğin kaçta batıyor? Öğleden sonra üç, sabah saatinden başlayalım. Sabah e, yedi sekizde e, bizim e, zeytinlik örnek ikide güneş ışığını aldığını görüyoruz. E, örnek tarla üçte ise e, daha az ışık aldığını görüyoruz ve bunu devam ettirdiğimiz zaman saat neredeyse dokuza kadar geldiği halde e, zeytinlik örnek iki güneş alıyor, örnek e, tarla üç güneş almıyor. Bunu bu şekilde de akşam güneşine geldiğimiz zaman da e, bu sefer zeytinlik ikiden biraz üç, dörtte e, şey kaybediyoruz, ışığı kaybediyoruz. E, dört kırk altı. Akşam beşte örnek tarla üç halen e, güneş alırken e, zeytinlik iki e, kayıp oluyor. Saat altıda ikisi de kayboluyor. Daha detaylı videolar yapacağım bu Google Earth'la ilgili. Mesela e, sonraki eğitimlerde daha faydalı e, olabileceğini arazi incelemeleri hep birlikte beraber yapacağız. Bunları da buradan kaldırmak için işiniz bitince silebilirsiniz bunlardan. Bunları e, gösterip kaldırabilirsiniz yerlerini.
Yani burada e, benim bir deneyimim oldu. Koordinatı aldım. Oraya gitmeden önce e, konuştuğum kişilere oranın dere yatağına yakın olduğunu ve eğimli olduğunu, güneş az aldığını söyledim. Şaşırdılar. Yani orta il dışından oranın nasıl böyle bir nokta olduğunu nereden bildiğimi var ya merak ettiler. Herkese teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayınız. Desteğiniz için teşekkür ederim.